Kooperatif müessesesini geliştirmemiz lazım. Çünkü dayanışmanın bence en güzel örneği evet. Ve bunu da yapacaksak yine kadın eliyle yapacağız. O da çok belli. O yüzden öyle yürüyelim dedik. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Çok mutlu oldum. Hakikaten iyi hissettim. O onur bana.
Eyüpsultan Belediye Başkanı Doktor Mithat Bülent Özmen, Eyüp Sultanlı kadınlara hayatın her alanında destek olmaya devam ediyor. Bu kapsamda kadınların üretim gücüne ve ekonomilerine katkı sağlamak amacıyla Göktürk'te Kadın El Emeği Durağı kuruldu. Birbirinden renkli takılar, mis kokulu mumlar, çantalar ve binlerce ürün her zevke ve bütçeye uygun olarak Kadın El Emeği Durağı'nda bulunuyor.
Esmek'ten ben bu takı dersleri aldım. Bunları sergileyip satmak benim için çok büyük bir mutluluk oluyor. Bize bu olanağı sağladıkları için de çok teşekkür ederiz.
Pirinç üzeri altın kaplama ve doğal taş çalışıyorum. Böyle bir fırsat verdikleri için teşekkür ederiz bizi burada ağırladıkları için.
Güzel gidiyor. Bize bir imkan tanımışlar. Güzel satışlarımız oldu. Çok memnun kaldık.
El emeğini yapan şu anda dokuz on tane kadınımızın ürünü var burada. Belediyemizin destekleriyle böyle bir oluşumun içinde olmaktan çok mutluluk duyuyoruz.
Çok memnun kaldım etkinlikten. İnşallah hep devam eder diyorum. Kadınlarımızın değer verilmesini, gerçekten bu işlerde her zaman olmasını çok istiyorum.